Merhaba arkadaşlar. Mesleki İngilizce 2 dersimizin uzaktan eğitimdeki 8. ve son hafta konularını anlatıyorduk. Son olarak tuck stitch, yani tıkma ilmeği veya saklanmış ilmek dediğimiz kavramı anlatırken yine videomuzda bir kesinti oldu ve bu videoyu da çekmek durumunda kaldık. Son kısımda, videonun son kısmında tıkma ilmeklerinin veya saklanmış ilmeklerin kumaşa hücresel bir görünüm kazandırdığını veya bazı insanların buna bir nevi işte bu çay süzgeci, süzgeç görünümü olduğunu, süzgeç görünümüyle ifade edildiğini söyler diye söylenmiş.
Tucks are the basis for pique, typically used for golf and tennis shirts,
Evet, golf veya tenis oyuncularının giydiği pike yapımı kumaşların bir temeli olan, temelini oluşturan bir örgü yapısıdır diye söylenmiş bu tıkma ilmeklerinin veya saklanmış ilmeklerin.
which need to breathe, retain their shape, but have some stretch.
Evet, bu elde edilen işte tişört kumaşlarının esneyebilir nitelikte, nefes alabilir nitelikte ama tekrar eski görünümüne de yine benzer şekilde kavuşabilir nitelikte özelliklere sahip olması gerekir. O yüzden bu tip ilmekler kullanılarak bu kumaşlar üretilir diye söylenmiş.
A wide range of pique constructions can be made depending on the use and frequency of tuck stitches.
Evet, bu tıkma veya saklanmış ilmeklerin kullanım veya sıklığına bağlı olarak çok farklı bir yelpaze aralığında pike yapıları elde edilebilir diye söylenmiş arkadaşlar. Ve bu da bu kavramın tıkma ilmeği hakkındaki videonun son cümlesiydi. Ve son kavramımıza geldik arkadaşlar. V-bed knitting machine, yani V yataklı örme makinesi, düz örme makinesi de diyebiliriz buna. Açıklamasına baktığımızda a latch needle weft knitting machine with two needle beds at roughly 90 degree angle to each other in the form of an inverted V. Yani ters çevrilmiş bir V harfi görünümüne sahip ve birbirine 90 derece, yaklaşık 90 derece açı yapacak şekilde konumlandırılmış iki yatağa sahip olan dilli iğneler kullanılarak çözgülü örme kumaşlarının elde edildiği makinalardır diye söylenmiş, diye yazılmış. Each needle bed is at a 45 degree angle to the horizontal. Her bir yatak Yani makinenin her bir iğne yatağı yatayla 45 derecelik açı yapacak şekilde konumlandırılmıştır diye söylenmiş, yazılmış. Used primarily for sweaters, collars, rib trim and etc. Bu tip örme makineleri genellikle işte süveter, atkı veya ribana örme yapılarının elde edilmesinde kullanılır diye yazılmış. Şimdi bu kavram hakkındaki videoyu izleyip yine söylenenleri anlamaya çalışalım.
Another type of weft knitting machine, designed to make single and double knit fabrics, is a flatbed machine.
Evet, bir başka çözgülü örme makinesi türü ki bu makine üzerinde yine çift ilmekli kumaşlar, çift veya tek ilmekli kumaşlar.